İnsansız hava araçları yap matematikçi bilim adamının icat ettiği Bitcoin üzerine bir data center. Ben de bundan imkan oldukça araştırmalarım sonucunda böyle bir çalışma yaptım. Ve şu anda aylık bir asgari ücrete yakın bir dijital. 2013 Mayıs ayında NR Enerji Limited şirketini gerçek melek yatırımcı ailemin de desteğiyle evini ipotek etmesi sayesinde kurduk. 150 bin TL'lik bir kredi kullandık bunun için. Kullandığımız kredi gezi eylemlerinden hemen sonra hesabımıza geçtiği için hedeflerimizi küçültmek zorunda kaldık. Ar-Ge'sini uzun yıllar yaptığımız dik eksenli rüzgar türbünü prototipimizi 10 metre yerine 2,5 metre olarak yapmak zorunda kaldık. Elimizde bir gelirimiz olmadığı için krediyi krediyle ödemek zorunda kaldık. Maksadımız zaman kazanarak girişimcilerin, devletin ve milletimizin, kamuoyunun dikkatini çekmekti. 2013 İnovasyon Fuarı'na prototiplerimize katılma daveti aldık. Türk Patent Enstitüsü davet etti. 2013 yılında bazı girişimci firmalar bizlere yatırım yapmak taahhüdüyle zor durumda olduğumuzu biraz istismar ederek elimizdeki prototipleri aldılar. Prototipleri aldıkları gibi iade de yapmadılar, yatırım da yapmadılar. İade taleplerimizi bazı sebeplerle geri çevirdiler. Bunlar hakkında suç duyurusunda bulunduk. Elimizde başka prototip olmayınca yeni yatırımcılarla yeni fuarlara katılmak için yeniden üstüne kredi çekerek birkaç prototip daha yaptık. Kalıplar yaptık, biraz daha geliştirdik. Alternatör yaptık. Alternatörü kendimiz üretmek zorundaydık. Çünkü milli, tamamen rüzgar enerjisinde millileşmek üzerine bir vizyonum vardı. Know-how'un gizli tutulması gerekiyordu. Bundan ötürü dışarıya vermek istemedik. İtalya'dan, İngiltere'den, Almanya'dan yatırım talepleri olduğu halde ve ben uluslararası ortama yabancı olmadığım halde bunu tamamen Türkiye'de yapmak istedim. Güney Kore'deki bir etkinliğe onun sponsorluğuyla katılma fırsatı bulduk. Birinci olduk. Altın madalyalarımız, plaketlerimiz oldu. Soma faciasına denk geldiği için basında çok fazla yer alınamadı. Enerji Bakanımızın yağmurda ne kadar ıslandığını gördük. Projemize yatırımcı olmak ve çok iyi tekliflerde bulunacaklarını söylediler.
Kalıplarımızla, prototiplerimizle, her şeyimizle Ayvalık'taki tesislerine onların davetiyle gittik. Zaten kendileri aldılar. Acilen Amerika'da bir askeri fuarda bulunacağımızı ve bizim projemizin fuar için çok daha uygun olduğunu söyleyerek prototiplerimizi acilen aldılar. Ancak hiçbir yatırım, bir destek görmediğimiz gibi onların bizleri oyalamasıyla başka yatırımcılar fırsatlarından yararlanamadık. Kredilerimizi ödeyemedik. İcra işlemleri o zamana denk geldi. Ailem dağıldı. 5 yaşında bir kızım var. Şu anda Ukrayna'da annesinin yanında. Oraya göndermek zorundaydım. Ayrıca fiziksel tehdit de alıyordum. Bu tehdit doğrudan olmasa da hatta bir geceleri çoğunlukla Ar-Ge ve çalışmalar için bulunduğum iş yerimde iş yerimizin kurşunlandığını söyleyebilirim. Bize doğrudan olmasa da dolaylı olarak bu işlerle uğraşma dendiğini düşünüyorum. Çünkü hassas olan enerji işiyle uğraşıyoruz ve tamamen millileştirmek üzerine çalışıyoruz. Biz elimizi taşın altına değil, bedenimizi koyduk. Haliyle yük ağır olduğu için kiramızı da ödeyemedik, krediyi de ödeyemedik. Evimiz icrada satıldı, aracımız satıldı. Ben yurt dışında aylık 5000 dolar maaşla çalıştığım halde milli duygularla ülkemizde bunu üretmek üzere döndüm. Ancak döndüğüm için pişman değilim, yaptıklarım için de pişman değilim. Ancak çok kırgınım. Bir mahallenin delisi olarak gördüklerini düşünüyorum. Ben mahallenin delisi değil, bu ülkenin ileri projelerinde çalışan vizyonu yüksek birisiyim. Ben bu konuda da mütevazilik yapmayacağım. İçinde de dinamik olan döner bir rüzgar türbinine sahip. Dik eksenli rüzgar nereden gelirse gelsin, aşağıdan, yukarıdan, yandan hep aynı yöne döner. Bu rüzgar türbini dik eksenli olduğu için yatay eksenli türbinlere göre kıyaslamalar yapacak olursak, yatay eksenli türbinler kaprislidir. Yavaş rüzgarda çalışmaz, yüksek rüzgarda çalışmaz. Kendilerini kapatırlar. Yön seçmek isterler. Yan yana çalışmazlar. Bu bir kapris. Bu rüzgar türbini yan yana çalışırsa daha güçlü çalışır. Çünkü rüzgar geçmek istiyorsa çevirmek zorunda. Her yere koyabilirsiniz. Doğal yüksekliklerin üstüne koyabilirsiniz. Denizlere koyabilirsiniz. Temel atmaya ihtiyacınız yoktur. Üretimi 3 misli daha ucuzdur.